Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çekiliş süreci devam ederken bir genel durum videosu çekmek istedim. Bir de arkadaşlar videoya başlamadan önce şöyle hediye edeceğimiz kafesi tekrardan bir gösterelim. Arkadaşlarımız bir görsünler. Bakın bir tane de yedek tava dediğimiz tava bu arkadaşlar. Bu kendi tavası, açık renkli olan. Şöyle biraz netleştireyim. Bu şu anki yeni tava arkadaşlar. Bu da benim size vereceğim yedek tava. Arkadaşlar çok basit. Bakın şimdi buralar mandallı gördüğünüz gibi. İki tane mandalı var. Bunlar klasik kafes mandalları. Ben bunları kolaylık olsun diye şimdilik açtım videodan önce. Hemen gösteriyorum. Burada kuşlar olsa dahi bakın bir masanın üzerindesiniz. Bunu buradan arkadaşlar şöyle alıyorsunuz. Aldığınız gibi bunun üzerine koyuyorsunuz hemen direkt. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hemen tekrar gösterelim. Bu tavadayken arkadaşlar bu tava kirli tava. Bu tava elimizdeki yedek tava arkadaşlar. Temiz tava. Bunu daha önce temizlemiştik zaten. Böyle olacak yani. Siz de bunu gönderdiğim zaman bu şekilde yapacaksınız. Bunu buradan mandallardan açıyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz mandallarını açıyorsunuz. Kuşlar yuvalık da burada diye düşünelim. Şurada yuvalık var diye düşünelim. Hemen hiç fazla kaldırmadan alıyorsunuz. Bakın hareket bu. Yeni tavaya bu şekilde koyuyorsunuz. Daha sonra mandallıyorsunuz buradan. Bu sefer de bu kirli tavayı arkadaşlar yıkayıp kenara kaldırıyorsunuz. Şimdi bu temiz tava, bu kirli tava. Tekrardan alıyoruz arkadaşlar kuşumuzu. Kuşlarımızı ya da buraya arkadaşlar koyuyoruz. Ve mandallarımızı tık tık kilitliyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben kullanacak arkadaşıma bir güzellik yapıp bu tavayı da yanında hediye olarak göndereceğim. Şöyle geriden bir çekeyim arkadaşlar. Bakın şu an videoda ne görüyorsanız kafes olarak yani iki tünek, iki tane yemlik, bir tane kendi tavası, kafesin kendisi ve bir tane yedek tava arkadaşlar. Bunların hepsi en fazla yorum yapan ilk 10 arkadaşım arasında yapacağım çekiliş sonucu hediye göndereceğim arkadaşıma, bir kişiye vereceğim kafesin takım halindeki görüntüsü arkadaşlar. Bir de şu açıdan göstereyim size. Bazı arkadaşlar yani bunu bu şekilde arkadaşlar üretilen nadir sağlam kafesler var. Böyle İzmir kafesi derler. Böyle ince telli, böyle kablo teli gibidir. Çok rahat eğilip bükülebilir. Bakın ben hiç öyle dandik telli kafes kullanmıyorum. Gayet sağlam kafeslerim. Evliya kullanabilecek kafes. Mesela ben bu kafesi hiçbir şey yapmasa 5 sene daha kullanırım yani. O derece size söyleyeyim.
Arkadaşlar şimdi yavrulardan başlayalım öncelikle o zaman. Yavrularımız burada peynirle diğer yavruya isim bulamadım henüz. Önerisi olan varsa yorumlar kısmına, yani tabii ki de bu videoya yazabilirsiniz ama çekiliş videosuna da yazabilirsiniz. Yanındaki mavi erkeği arkadaşlar isim önerisi olan varsa değerlendirebiliriz. Yani en çok aynı ismi kim söylerse artık hangi ismi söylerseniz o ismi verebiliriz. Ama bu taraftaki beyaz kuşumuz tüyde şu an. 4. aylık tüy arkadaşlar. Bütün önceki videolarımı izleyenler bilirler. 4. ayına artık şurada bir hafta kaldı. 4 aylık tüy arkadaşlar. Tüye girdi. Peynir şimdi tüyden çıkınca arkadaşlar bir kalıp patlaması daha yapacak. Hafif biraz daha kilo alacak arkadaşlar. Etlenecek kuşumuz. Yanındaki 30, 40, 42, 40, 41 günlük arkadaşlar bir yavru. Görüyorsunuz arada da çok fazla bir boy farkı yok. Önceden de söylemiştim. Mavi erkeğimiz arkadaşlar isim önerinizi bekliyoruz. Ona da bir isim koyabiliriz. Beyaz kuşumuz dediğimiz gibi albino peynir. Arkadaşlar buradaki erkeğimize ilaç tedavimiz devam ediyor. Bu erkeğimizin dışkıları inanılmaz suluydu. Eşteyken, yani kuluçka döneminde yukarıdaki eşinin yanındayken. Bakın gördüğünüz gibi Nilverm'in sonucu arkadaşlar. Yani ispatıdır. Yaptığımız parazit temizliği. Görün yani bu şekilde. Yani az kuş besliyor olmak işten anlamıyor anlamına gelmez. Ben bu işi 23 yıldır yapıyorum arkadaşlar. Artık deneye deneye. Gördüğünüz gibi dışkılara kendiniz bakın. Bu kuşun dışkıları arkadaşlar. İnanılmaz suluydu. Resmen su dışkı, yani dışkı olarak su yapıyordu yani resmen. Bu Nilverm'in arkadaşlar 4. günü. Ben yarın da bir gün daha vereceğim Nilverm'i. 5. gün, ondan sonra mikostatin terbisil devam edeceğiz. Bu kafesimiz şu an rezerve. Boş. Arkadaşlar buradaki takımımız 3. yumurtaya attı dişimiz. Şu an yuvalıkta. Video esnasında çıkarsa açarım yuvalığı. Gösteririz. Buradaki Pamuk Prenses burada hanımefendilik yapıyor bize. Buna da ilaç veriyorum biliyorsunuz, Nilver. Onu da dışkılarını şöyle göstereyim size isterseniz. Bakın aradan görmek isteyen olabilir. İnanılmaz sulu dışkı vardı bunda da. Bu da bayağı toparladı. Biraz daha kullandıktan sonra rengi de iyice düzelecek. Yani iç paraziti varsa bağırsakları temizleyip arkadaşlar 2-3 kuluçka daha kuşumuzu eşe atabileceğiz yani bu şekilde. Yani aralarda, dinlendirdiğimiz aralarda bu şekilde parazit temizliği yaparsanız kuluçkadaki kuş hasta olduğu zaman arkadaşlar kuluçkanız yarım kalmaz. Emeğiniz ziyan olmaz. Kuşumuz bu şekilde devam edecek. Ben bunlara ilaç tedavisinden sonra bir haftada bir beraber atıp eşe, ilaç tedavisi biter biraz atacağım arkadaşlar eşe. Eşteyken de bir hafta bir probiyotik takviyesi yapacağız. Ara vermeden dayayacağız probiyotiği yani önlerine. Zaten orada çiftleşirler zaten. Yüksek ihtimal. Onlar da eşe atmayı da arkadaşlar size ayrı video olarak göstereceğim. Yani buradaki erkeğimiz bayağı telleri tırmalıyor yani. Yalnız kaldı bayağı.
Bunlar yanına da atınca, eşin yanına atınca inşallah onun da videosunu arkadaşlar size göstereceğim, çekeceğim. Dişimiz çıkacak herhalde, bir bakalım. Şöyle hemen hızlıca. Maşallah demeyi eksik etmeyin arkadaşlar. Evet, üçüncü yumurta gelmiş. Gördüğünüz gibi. Bakalım ilk kuluçka 4 yumurtaydı. Fazla bakamadık o dönemde. Yani bir ayda çok fazla bakamadık kuşlara sağlıklı. Bakalım vermiş olduğumuz bakımın karşılığı 4 yumurtanın üzerine çıkabilecek miyiz? Yoksa yine 4 yumurta mı yapacak? Şöyle baktığım zaman bugün bir tane yumurtladı. Yani bir tane daha yapar yüksek ihtimal en kötü. Beşinciyi de zorlar. Bakalım inşallah. Yapsa da yapmasa da kuşlar bizim kuşlarımız arkadaşlar. Biz onları yavru yumurta alsın versin diye beslemiyoruz. Biz muhabbet severiz yani. Bizim amacımız muhabbet. Maksadımız da muhabbet. İsteyen bizi takip eder. İsteyen 4 kafesim var ben seni adam yerine koymuyorum da diyebilir. Abonelikten de çıkabilir arkadaşlar. Var öyle kendini bilmez. Bir sürü arkadaş yazıyor. Yani hepsini o mesajları siliyorum, okuyorum, siliyorum yani. Bunlar için de moral bozmaya gerek yok. Yani eğer ki söylediklerimiz, anlattıklarımız uymayan arkadaşlar varsa, hani bunlar yanlış, yalan bilgi, eksik bilgi diyen arkadaşlar varsa, hoşlanmayan varsa kanalımdan çıkabilir, abonelikten çıkabilir. Yani ben kimseyi burada rahatsız etmek için çekmiyorum bu videoları. Kimseye de zorla videolarımı izletmek için de video çekmiyorum. Tabii içerik değişikliği düşünüyorum arkadaşlar. Farklı içeriklere de yönleneceğim. İleride bir anket daha düzenleyeceğiz. Kanalımızın adını değiştirelim mi? Yani o konuda da fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Farklı hobilerini de videolarını çekeyim istiyorum arkadaşlarıma. Tasarımsal videolar çekmek istiyorum. Yani öyle projelerim var. Destekleriniz olursa, eğer ki talepleriniz olursa o yönde de yönlenebiliriz arkadaşlar. Bazı daha değişik, daha böyle güzel, egzantrik videolarda, yani kuş videolarını bırakmayacağız kesinlikle. Kuş üretimini kesinlikle bırakmayacağız. Hatta artıracağız. Onların yanında böyle çerezlik güzel videolar arkadaşlar çekmeyi planlıyorum. İnşallah kanalımızı daha güzel böyle renklendirme adına bu şekilde icraatlar yapıyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşıma şimdi aklıma geldi. Sorular kısmından sormuştu da. Şöyle ben de haftalık program yaptım diye. Bakın ben bilmiyorum nasıl bir program yaptın ama belki önceki videomu izlememiş olabilirsin. Ben haftalık programı sana şöyle göstereyim. Haftalık programımıza uyguladığımız tek takımımız buradaki yumurtalı takımımız. Ben bugün vitaminlerini verdim. Dolayısıyla arkadaşlar kuş dişide de hafiften bir kilo fazlalığı gördüm. Hafiften biraz tombikleşmiş. Kuluçkası rahat geçsin diye mamayı kestim ben. Onu da size açıklama yapayım. Yani belki mamayı göremediğiniz için sorabilirsiniz. Bir süre mama ve yulaf vermeyeceğim. Yani biraz sadece yemle besleyeceğim. Zaten yumurtalar gelmeye başladı. Çok da kuş alacağını aldı zaten vitamin ve mama olarak. Sadece suluğunda şu an vitamin var. Vitamin olarak aminosol var arkadaşlar. Birkaç damla da polivit var. Onun haricinde şu an bu kuşumuz, yani şuradaki erkeğimize ilaç veriyorum, nilven veriyorum biliyorsunuz. Buradaki dişimize nilven veriyorum. Yavrulara da nilven veriyorum.
Yavruların ve arkadaşlar damızlıkların nilvermenin yani yarın son günü, yarın bir kere daha son kez verip mikostatini tarif edeceğim. Mikostatin nasıl yaptığımı da tarif edeceğim. Terbiyesiz sprey ve mikostatin arkadaşlar. Oda sıcaklığında sakladığımız. Bunları buzdolabına koymuyorum. Bu şekilde. Dişimiz de maşallah yani ilk zaman iyi başlıyor ama sonlara doğru biraz kuşlara zayıf bakıyor arkadaşlar. Ben yani şimdi takımlarınızı öğrenin. Bu da üretimde çok önemlidir. Bu takımda ilk yani 20-25 gün yavrulara çok güzel bakıyor. 25. gün arkadaşlar biraz daha az bakıyor dişi yavrulara. Erkeğe de baktırmıyor. Dişi yavrularını kıskanıyor yani bayağı erkekle. Öyle de bir huyu var yani. Kuşun öğreniyoruz yani. Hani ilk kuluçkada öğrendik yani. Kuşumuzu takip ettik. Üretimde budur arkadaşlar. Yani kuşunuzu tek tek tanıyacaksınız yani. Albino'nun huyunu biliyorum yani. Albino'nun altına papağan sürsem bakacak yani maşallah. Yani bu erkeğin huyunu biliyorum. Bu erkek mesela tek başına 10, yani sen kendisi yumurtlamış gibi, kendisi yumurtayı kendisi yapmış gibi 15 tane yavru altına koy yani. Ama buradaki dişi 25. günden sonra biraz az baktı. Ben de birkaç gün biliyorsunuz ki elle besledim yavruları. Yani onda öyle bir durum var. İnşallah bakalım. Yani bir düzene sokacağız arkadaşlar. Yani böyle bir şeylik var. Dağınıklık var. Kafamda da bazı projeler var. İlerleyen safhalarda sizle paylaşırım. Yani bu şimdi aklıma geldi. Albino iri erkeklerden çok hoşlanıyor. Yani hep şu an iri erkeklerin yavru alındı ondan. Belki kendi oğlu yani peynir belki ufak gelebilir. Eş tutmayabilir. Ha, tabii biz bu arada bir ağız daha yavru alacağız İngiliz'den. Yani albinonun yanında. Bakalım yani belki hani kendi oğluyla erkek albino ile çiftleşmeyebilir. Yani öyle de bir proje var kafamda. Yani bu erkekle albinoyu ayırmayabilirim yani. Sürekli onlardan peşi peşine yavru alabilirim. 3 ağız falan yavru alırız herhalde yani kış boyunca. O şekilde. Zaten şuradaki erkeğimiz yanına iyi bir yavru dişi ayıracağım yani. Bu yine kendi babasından ve annesinden. Bu ağızdan bir tane dişi ayıracağım yanına. Onu banko zaten onu o şekilde iş yapacağız. Ama şu an peynirle alakalı net bir karar vermiş değilim. Yani sonradan aklıma o geldi. Bakalım tutarsa almam yanına. Tutmazsa yine kendi eşiyle beraber eş yaparız arkadaşlar. Bakalım o güne bir çıkalım inşallah. Hallederiz. Çözülmeyecek hiçbir şey yok üretimde. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı, bol, sağlıklı üretimler diliyorum. Hoşça kalın.